Herkese merhaba. Bugün bana sorduğun soruları cevaplıyorum. İlk soru, en sevdiğin grup. Aslında e, G-Idle çok seviyorum ve Blackpink çok seviyorum. Yani kısacası G-Idle ve Blackpink diyebilirim. İkinci soru, beni seviyor musun? Evet, neden sevmeyeyim seni? Üçüncü, en sevdiğin ders ne? İngilizce. Dört, İskoçya'nın en sevdiğin yemeği ne? Yok, çünkü damak zevkleri pek bana uymuyor. Beş, hangi türü ve dizi film seversin? Romantik, fantastik karışımı dark romance de olabilir bazenleri. İngilizce ve Türkçe dışında sevdiğin bir dil var mı? Var, o da Rusça olabilir. Yedinci soru. İngilizceden başka sevdiğin bir ders var mı? Evet var. Ben tarih çok severim. Ve son soru, benim hakkımda ne düşünüyorsun? Buna pek bir soru diyemem çünkü hepiniz hakkında iyi şeyler düşünüyorum. Eğer kötü şeyler düşünseydim sizle arkadaş olmazdım. Ee, iyi şey düşünüyorum yani, iyi ki varsın. Ne diyeyim ki şimdi? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Çok fazla soru yoktu. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Umarım sizi mutlu edebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Bay bay.